Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survivor oynayacağız. Oyuna girmesini bekleyeceğiz azıcık. En büyük sürümünü başlatılacak diyor ama. Ha, tamam. Şöyle, şöyle yeni dünyamızı oluşturalım. Dünyamızın adı ne olsun? Hmm. YouTuber olsun. Tamam. Daha fazla seçeneklerinden bonus sandığı açıyoruz. Ve kurucu ayrıcalıklarını açıyoruz. Envanteri koruyu açıyoruz. Ve oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şöyle bir eşyaları toparlayalım. Hmm, odun alayım. Patates alayım, ekmek alayım. Stick alayım. Kol, çekirdek ve bak. Ama bunları da alayım. Bir de şu ağacı da alayım. Bu arada şimdi siz şey diyorsunuz. Hmm, böyle ne desem anlarsınız, diyorsunuz ki hani bilgisayarda şöyle oluyor. Survivor'dan kritik yap yapıyorsunuz. Onun için önce kurucu ayrıcalıklarını açacaksınız. Ondan sonra da Select'e basıp bulabilirsiniz. Şöyle yapalım. Kılıç yapacağım. Bu arada skinim bu. Minecraft Story Mode'daki adam. <laughs> Şöyle koydum. Stick koydum. Yaptım. Ve bir de balta yapacağım. Video pek uzun süremeyebilir. Eğer bu videoyu beğenirseniz böyle videoların daha fazlası ve Street Fighter'da P E S iki bin on ikide gelecek. Bu arada bir aydır falan video çekemiyorum. Bir ara çektim ama su içme challenge'ı birkaç like gelmiş. Şöyle bu videoda evi yapıp bırakacağım. Ondan sonraki videolarda madene falan ineriz. Bu bölümde ev yapacağım ama küçük bir ev yaparım. Bu arada videoyu yüklerken bazı sorunlar oluyor. Videoyu yüklemeyi iptal ediyor. Ondan bazı videoları atamıyorum. Örneğin Street Fighter'ı çekmiştim. Ama videoyu yüklemeyi iptal edince o video da gitti. O yüzden Street Fighter size gelemedi. Bu arada altı dakika olmuş. Street Fighter beş dakika sürmüştü.
Call of Duty de gelebilir. Modern Warfare dört, Advanced Warfare. Hmm. Yani bu seri bayağı bir uzayacak söyleyeyim. Şöyle ben bir yer bulup evi yapmaya başlıyorum. Güzelmiş. Yer güzel. Hı. Şunun şöyle kapıyı falan yapacağım. Bir sonraki videoda da şey yapacağım. Evin camlarını falan koyacağım. Şurada acil çıkış kapısı yapayım. Şöyle evin üstünü de örteyim.
Ah.